Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonların 3. testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda fx fonksiyonun tanım kümesini sormuş. Şimdi fx fonksiyonun normalde bütün x değerleri için bir karşılığı vardır. Yani normalde bütün reel sayılar deriz. Ama tek burada dikkat etmemiz gereken kesirli ifadelerde paydaya bakmak zorundayız. Paydanın, yani böyle şöyle dediğim zaman sayı bölü 0 gibi bir ifade geldiği zaman burası tanımsız olacağı için paydanın sıfırdan farklı olması lazım. Paydayı 0 yapan bir değer varsa onu tanım kümesinden çıkartmak zorundayız. Burasını 0 yapan değer x'in 4 değeridir. Dolayısıyla tanım kümemiz bütün reel sayılardan oluşur. Tek farklı olarak nedir? 4'ü çıkartmak zorundayız. Bütün reel sayılardan 4'ü çıkarttığımız zaman bu bize C şıkkını verecektir. İkinci sorumuzda ise fonksiyonun görüntü kümesi hangisidir demiş. Şimdi bu fonksiyonun görüntü kümesi için x'e aldığımız bütün değerler için mutlaka bir karşılığı vardır. Bütün reel sayılarda sonuçta bir karşılığı olacaktır. Köklü de olabilir, köksüz de olabilir. Ancak şöyle bir ifade var. Köklü bir ifadenin sonucunun negatif olması mümkün değil. 0 olabilir. Mesela x yerine eksi 2 yazdığımız zaman burası kök 0'dan dolayı 0 gelebilir. 0 görüntü kümesinin bir elemanıdır. Ama içerideki ifadede mesela x yerine eksi 3 yazarak cevabı kök içerisinde eksi 1 bırakmamız mümkün değil. Çünkü kökün kuvveti çift kuvvet olduğu için hiçbir şey yazmıyorsa 2'dir biliyorsunuz kökün kuvveti. Dolayısıyla kökün kuvveti çift olduğu için içerisindeki ifade negatif olması mümkün değil. Yani görüntü kümesinde negatif bir ifade çıkması mümkün değildir. Alabileceği en küçük değer 0'dır. 0'dan sonra mesela eksi 2 yazdık 0 geldi. Eksi 1 yazdık 1 geldi. 0'dan sonra bütün reel sayıları alacaktır. Dolayısıyla cevabımız 0 da dahil artı sonsuza kadar gideceği için cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonunun tersini istemiş bizden. Şimdi fonksiyonların tersini bulurken şöyle yapıyoruz. X artı 3 bölü 4 ifadesi fx dediğimiz ifade y'dir zaten. Şimdi bunu y'ye eşitliyoruz ve amacımız şu. Normalde f'in tersinde x dediğimiz ifadeyi de yer değiştirmemiz gerekiyor. Normalde mesela fx fonksiyonu y'ye eşit. Tersini aldığımız zaman f'in tersinde y eşittir x oldu. Sonra tekrar fonksiyonu kendisine getirebilmek için x ile y'nin yerini değiştiririz ki f'in tersinde x olarak kalsın. Cevabı da yine y'ye eşit olsun. Bunun için şunu yapıyoruz. Öncelikle burada şu anda y tek başına. İlk başta x'i tek başına bırakmaya çalışıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. X artı 3 eşittir 4y diyoruz. X'i tek başına bırakmaya çalıştığımız için karşı tarafa attık. X eşittir 4y eksi 3 geldi. Şu an y'ye bağlı bir ifade ama bize x'e bağlı ifade istediği için fonksiyon tersini şu aşamada da x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazıyoruz. Bunun yerine y yazdık. Y yerine de x yazdık. Dolayısıyla y 4x eksi 3 x'e bağlı bir fonksiyon oldu ve bu fonksiyonun tersi gelmiş oldu. Yani cevabımız 4x eksi 3'tür deriz.
Dördüncü sorumuzda f sabit bir fonksiyon. Fx sabit herhangi bir fonksiyon. Mesela karşılığını şöyle diyelim, c'ye bir eşit fonksiyon olsun. Hiçbir şekilde x'e bağlı olmayacak. Dolayısıyla fx'in içerisinde x kare diye bir ifade olması mümkün değil. X karenin gitmesi için katsayısını 0 yapacağız. Bunun dışında zaten x değerimiz yok. Dolayısıyla buradaki ifadeyi yazalım. A artı b eksi 3'ün 0 olması için a artı b değerini 3 yazacağız. Fonksiyonu tekrar yazalım. Burası zaten gitti, 0 geldi. Geri kalanları yazalım. 4a artı 6 artı 4b. Şimdi fonksiyonu düzenlersek 4a ile 4b'yi 4 parantezine aldım. A artı b artı 6. A artı b'nin değerini de 3 bulmuştuk. Dolayısıyla burası 4 çarpı 3. 12 artı 6'dan dolayı fx fonksiyonumuz 18'e eşit oldu. Şöyle yazalım. Fx 18'e eşit. Bizden f a artı b'yi istemiş. Yani a artı b de yerine yazdığımıza göre bizden istediği değer f3 değeri. Şimdi x yerine ne yazarsak yazalım sonuç hiçbir şekilde x'e bağlı olmadığı için f3 de olsa f10 de olsa ne olursa olsun sonuç her türlü 18'e eşit olacaktır. Beşinci sorumuzda f doğrusal bir fonksiyon demiş. Şöyle diyoruz, f doğrusal bir fonksiyonsa ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. X yerine eksi 2 yazdığımızda cevap 17 olacak. X yerine 1 yazdığımız zaman da eksi 8. İkisini de yazarak kontrol edeceğiz. F eksi 2 yazdık. Eksi 2a artı b'nin değeri eksi 17'ye eşit. X yerine 1 yazdık. Buradan da a artı b'nin değeri eksi 8 geldi. Şimdi bizim buradaki a ve b'yi bulmamız gerektiği için burada bir taraf tarafa toplayarak yok etme metodundan a ve b'yi bulabiliriz. Mesela öncelikle burasını eksiyle çarparsak eksi b olacak. Artı b ile gitti. B'lerden kurtulduk. Artı 2a, burada da bir a var. 3a geldi. Eksi ile eksiyi çarptık. 17 geldi. 17'den de 8'i çıkarttığımız zaman 9 oldu. Dolayısıyla buradan a değerini 3 olarak bulduk. Herhangi birine yerine yazabiliriz. A artı b'nin eksi 8 olduğunu söylemiştik. A yerine 3 yazıyorum bu ikinci denklemde. Buradan da b değerini eksi 11 olarak bulduk. Buna göre fx fonksiyonu baştan yazıyorum. Fx fonksiyonumuz buydu. A yerine 3, b yerine eksi 11 yazarsam 3x eksi 11 fonksiyonunu elde etmiş olurum. Bizden f4 değerini istiyor. Yani x yerine 4 yazın demiş. Buradan 3 çarpı x yerine 4 yazdım. 12 eksi 11'den dolayı da cevabımız 1 geldi. Altıncı sorumuzda bize bir fonksiyon vermiş. Buna göre f2 değerini istemiş. Şimdi içerisindeki ifadenin 2 olmasını istiyoruz. Şöyle yazalım. X artı 2 üzeri x ifadesini 2 yapmak istiyoruz. Buna göre bunu gördüğümüz yere 2 yazarsak f2 gelecektir burası. Buradaki ifadeyi de öncelikle düzenleyelim. Şöyle diyelim, burasını 2 ile çarptığımız zaman 2x eksi 2 artı 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. Şimdi bize 2 üzeri x artı x lazım. Buradaki ifadeyle buradaki ifadede ikisinde de iki katları var. İki parantezini alsam buradan ve buradan kalan değerler nedir? Burada x kaldı. Burada da 2 üzeri x kaldı. Geriye de buradaki eksi 2 değerimiz var.
Şimdi biz fonksiyonu şu an düzenlediğimizde bu oldu. Yani fx fonksiyonumuz fx artı 2 üzeri x fonksiyonumuz buna eşit. Biz bunu gördüğümüz yere 2 yazdık. Aynı şekilde buradaki ifade de bunun aynısı. Bunun yerine de 2 yazıyoruz. Şöyle 6 yazalım. F2 eşittir 2 çarpı bunun yerine 2 yazdım. Eksi 2. 4 eksi 2'den de cevabımız 2 geldi. 7. sorumuzda fx fonksiyonu sabit bir fonksiyon ise fx fonksiyonu sabit bir fonksiyonsa cevabı c gibi herhangi bir sayıya eşittir diyoruz. Hiçbir şekilde x'e bağlı olmayacak. Dolayısıyla fx fonksiyonu x karenin gitmesi için katsayısı olan m-2'yi sıfırlamak zorundayım. M-2'ye 0 yazdım. M değerimiz de buradan 2 geldi. Fonksiyonu baştan yazalım. Fx eşittir. Burası zaten gitmişti. Geriye sadece n kaldı. O zaman şöyle diyebiliriz. Fx fonksiyonu n'ye bağlı, n'ye eşit bir sabit fonksiyon. Buna göre m'nin de değerini biliyoruz. Şimdi bizden istediği bu ifadeyi bulalım. F kök 2. X yerine kök 2 yazdığında sonuç yine aynı şekilde n olacaktır. Artı bu ifadeyi yazalım. M eksi n. Eksi n ile de artı n gitti. Buradan bir tek m değeri kaldı. M'nin de 2 olduğunu bulduğumuz için cevabımız 2 geldi. 8. soruda fx fonksiyonu ve gx eksi 2 fonksiyonları verilmiş ve bileşke fonksiyon verilmiş. Buna göre a kaçtır? Şimdi öncelikle bu bileşke fonksiyonunu açalım. F, g3 bileşke fonksiyonu açtım. Eksi 3 olarak geldi. Şimdi ilk başta g3'ü bulmakla başlamamız lazım. G, x eksi 2 fonksiyonumuz var. X eksi 2 yani içerideki ifadeyi 3 yapabilmek için x yerine 5 yazmamız lazım. O zaman x eşittir 5 için diyorum ve bu fonksiyonu tekrar yazalım. X yerine 5 yazdım, g3 oldu. X yerine 5 yazdım, 8 bölü 2'den 4 geldi. Buradan g3 değerinin 4 olduğunu bulduk. O zaman içerisine 4 yazdığımız zaman f4 oldu. F4'ün değeri de eksi 3'e eşitmiş. Şimdi elimizde fx fonksiyonu var. F4 yapabilmek için x yerine 4 yazdığımız zaman x eşittir 4 için bu fonksiyonu yazıyorum. F4 eşittir 4 artı a. Ve f4'ün karşılığında eksi 3 olduğunu biliyorsak buradan da a değerimiz karşı tarafa attığımız zaman eksi 7 olarak geldi. 9. sorumuzda gx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Şimdi öncelikle en içteki fonksiyonu bulmamız lazım. Yani önce g0'ı bulmamız lazım. Gx fonksiyonu g0 nedir? Birden küçük olan yerdedir 0 değerimiz. Dolayısıyla bu fonksiyonu kullanacağız. X yerine 0 yazdığımız zaman şöyle diyelim g0 değerimiz x yerine 0 yazdığımız zaman 2 geldi. Dolayısıyla burası 2 ise g 2 artı 2 oldu. Yani bizden şu anda g4 değerini istiyor. G4 de 1'den 4 değeri birden büyük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağım. Buna göre g4 değerimiz x yerine 4 yazdığımız zaman 7 eksi 4'ten dolayı cevabımız 3 gelecek.
10. sorumuzda yine bileşke fonksiyon vermiş. Gx fonksiyonu ve fx4 sorulmuş. Öncelikle bileşke fonksiyonumuzu açalım. F, g'nin tersinde x eşittir x artı 6 ifadesi verilmiş. Şimdi g'nin tersinden bahsediyor. Öncelikle elimizde gx fonksiyonu var. Bu fonksiyonun tersini bulmamız lazım. 3 eksi x ifadesini y'ye eşitleyerek işleme başladık fonksiyonun tersini bulma. Şimdi bu ters bulmada direkt ezbere ifadeler de var ama ezbere hani bir süre sonra unuttuğunuz için her şekilde ben burada ilkel yoldan yapmayı öğretmek istiyorum. 3 eksi x ifadesini gx zaten her zaman y'ye eşit bunlar. Y'ye eşitledim ve önce burada y tek başınaydı. Şimdi biz x'i tek başına bırakacağız. Buna göre x tek başına kaldığı zaman karşı tarafa attım. 3 eksi y olarak geldi. Ve x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazdığımız zaman bu fonksiyon tersi 3 eksi x yani yine kendisi geldi. Buna göre fonksiyonun tersinde de 3 eksi x yazarsam eğer burasına 3 eksi x yazıyorum. F 3 eksi x fonksiyonu oldu. İfade x artı 6'ya eşit. Şimdi elimizde bu fonksiyon var ve biz f eksi 4'ü istiyoruz. Yani içerisinin eksi 4 olmasını istiyoruz. Şöyle yazalım. 3 eksi x'i eksi 4 yapmak için x yerine 7 yazmamız lazım. X eşittir 7 için diyelim. Burası f, x yerine 7 yazdığımız zaman eksi 4 oldu. 7 yazdık. 7 artı 6'dan f eksi 4 değerimiz 13 geldi. 11. sorumuzda f1 bölü x fonksiyonu verilmiş ve buradaki değer istenmiş. Şimdi öncelikle 1 bölü x'in kök 3 olmasını istiyoruz. İçerideki ifadenin 1 bölü x'in kök 3 olmasını istiyoruz. Öncelikle bunu bulalım. Buna göre burada x'i tek başına bırakırsak x yerine 1 bölü kök 3 yazdığımız zaman f kök 3 ifadesini bulacağız. Dolayısıyla x eşittir 1 bölü kök 3 için yazdığımız zaman burası 1 bölü 1 bölü kök 3'ten dolayı burası kök 3'e eşit olacak. Parantez içi kök 3'e dönüştü. Aynı şekilde burada da yazmaya devam edeceğim. X yerine 1 bölü kök 3 yazıyorum. 1 bölü kök 3'ün karesi artı 1 bölü, şimdi buradaki ifade nedir? 1 bölü 1 bölü kök 3'ün karesi gelecektir. Bu ifade de yazalım yine buraya. 1 bölü 1 bölü kök 3'ün karesi geldi. Şimdi 1 bölü kök 3'ün karesi nedir? 1 bölü kök 3'ün karesinden 3 artı buradaki ifade de 1 bölü 3'tür. 1 bölü 1 bölü 3 geldiği için de ters çevirdik. 3 geldi. Bu ifadeyi, rasyonel ifadeyi topladığımız zaman buradan 10 bölü 3 değeri geldi. Yani şurasını 10 bölü 3 bulduk. Şimdi aynı şekilde 1 bölü kök 3'ü bulacağız. Bu sefer de içerideki 1 bölü x ifadesinin 1 bölü kök 3 olmasını istiyorsak x gördüğümüz yere o zaman direkt kök 3 yazacağız. X yerine kök 3 yazarsak şöyle yazalım. X yerine kök 3 yazdığımız zaman 1 bölü kök 3 eşittir. Kök 3'ün karesinden 3 gelecek. Artı 1 bölü kök 3'ün karesinden burada 3 geldi. Dolayısıyla topladığımız zaman burası da 10 bölü 3. Burası da 10 bölü 3, bu da 10 bölü 3. Bunların çarpımlarını istemiş. Yani 10 bölü 3 çarpı 10 bölü 3'ten cevabımız 100 bölü 9 olarak gelmiş oldu.
12. sorumuzda fx artı 1 x eksi 1 çarpı fx demiş ve ikinci dereceden bir fonksiyon çıkmış. Şimdi bunun için şöyle düşüneceğiz. Mesela bir fx fonksiyonuyla x eksi 1, x eksi 1 birinci dereceden bir fonksiyondur. Sonucun da ikinci dereceden gelmesi için, yani ikinci dereceden daha fazla olamaz. O zaman fx fonksiyonu da birinci dereceden olmalı ki çarptığımız zaman ikinci dereceden bir fonksiyon olsun. Yani şöyle kabul edeceğiz o zaman. Fx fonksiyonu birinci dereceden doğrusal bir fonksiyon. Mesela ax artı b gibi bir fonksiyon olduğu zaman bunları yerleştirelim. Şimdi fx'i bu kabul ettiğimize göre fx artı 1 de nedir? X gördüğümüz yere x artı 1 yazmak demektir. Burada da x gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. Artı b. Burayı düzenlediğimiz zaman ax artı a artı b geldi. Bunun yerine o zaman bu ifadeyi yazacağım. Artı x eksi 1 çarpı fx yerine de ax artı b yazacağım. Eşittir 2x kare artı 2. Buradaki çarpmayı düzenlememiz lazım. Çarptığımız zaman ax kare artı bx eksi ax eksi b eşittir 2x kare artı 2. Şimdi burada gidenler var mı bakalım. Ax ile eksi ax gitti. Artı b ile eksi b gitti. Geriye kalanlarda en büyük dereceden başlıyorum. Ax kare var. Bx var. Ve sabit olarak da bir tek a değerimiz kaldı. Buna göre buradaki ifadede karşılığındaki değerin 2x kare artı 2'ye eşit olduğunu söylemişti. Buna göre şimdi bizim direkt burada fonksiyon eşitliğini kullanmamız lazım. 2x karenin ax kareye eşit olabilmesi için buranın o zaman a'nın burada x karenin katsayıların birbirine eşit olması lazım. O zaman direkt a değerimiz 2 geldi. Şimdi burada x'li bir ifade olmadığı için burada da x'li ifadenin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla x'in gitmesi için katsayısı olan b'ye de 0 yazmak zorundayım. A'ya da 2 yazmıştık. Dolayısıyla direkt buraya a'ya 2 yazdığımız zaman 2x kare, burası zaten gitti, artı 2 ifadesi eşit oldu. Dolayısıyla a ve b değerlerini doğru olarak bulmuş olduk. Fx fonksiyonunda ilk başta yazdığımız ifadede yerine yazıyorum. X yerine, pardon, a yerine 2 yazdık. 2x, b yerine de 0 yazdık. O zaman fx fonksiyonumuz buymuş. Bizden f2 ifadesini istemiş. X yerine 2 yazdığımız zaman da cevabımız 4 geldi. 13. soruda g2x fonksiyonu ve hx artı 2 fonksiyonları verilmiş. Buna göre bileşke fonksiyonun değeri nedir? Şimdi bunu öncelikle şöyle açalım. G'nin tersi hx şeklinde bizden bu ifadeyi istemiş. Öncelikle bizim hx fonksiyonu bulmamız lazım. İçerideki ifade x artı 2'yi x yapmak istiyoruz. Şöyle yazalım. X artı 2'yi x yapmak için buradaki x'i işaretliyorduk ve bunu tek başına bıraktığımız zaman buradan x eksi 2 geldi. O zaman biz hx artı 2 fonksiyonunda x gördüğümüz yere x eksi 2 yazarsak x yerine x eksi 2 yazdım. Artı 2 var. Yine aynı şekilde x gördüğüm yere x eksi 2 yazıyorum. Burası nedir? 2'ler gitti. Hx fonksiyonu dönüştü. O zaman burası nedir? 2 çarpı x eksi 2'ye eşit oldu. O zaman direkt hx fonksiyonu yerine bunu yazabilirim. G'nin tersi, hatta 2 ile çarparak yazalım. 2x eksi 4.
Bizden bunu istiyor. Şimdi elimizde g2x fonksiyonu var. Tersle ilgili bilgi istiyor. O zaman şöyle yapabiliriz bu ifadeyi. Mesela biz buradaki ifadenin tersini almak istesek. Tersini alsak nedir? Yer değiştirecek. G'nin tersinde 4x eksi 2 eşittir 2x ifadesine eşit oldu. Şimdi tersinde 4x eksi 2 yazıyor ama biz 2x eksi 4 istiyoruz. Onun için de şöyle yapıyorduk. 4x eksi 2 ifadesini 2x eksi 4 yapmak için buradaki x'i tek başına bırakıyorduk. Dolayısıyla buradaki 2'yi karşı tarafa aldım. 2x eksi 2 geldi. 4'e böldüm. Buradan 2x eksi 2 bölü 4'ten x eksi 1 bölü 2 ifadesi geldi. O zaman x gördüğümüz yere biz x eksi 1 bölü 2 yazarsak bu fonksiyonu buradaki ifadede, daha doğrusu bu ifadeyi elde etmiş olduk. X yerine x eksi 1 bölü 2 yazdığımız zaman burası g'nin tersinde 2x eksi 4'e eşit oldu. Aynı şekilde karşılığında olan 2x'in içerisine de x gördüğümüz yere x eksi 1 bölü 2 yazacağız. Burada da ikilerimiz sadeleşecek. Bizden istediği ifade x eksi 1'e eşit olacak. 14. sorumuzda f ve g fonksiyonlarını vermiş. Öncelikle bileşke fonksiyonu açalım burada. F, g, x 2 üzeri x, bunu da üslü sayılardan 2 üzeri eksi 2 olarak açtım. Şimdi f, g, x dediğine göre f fonksiyonu içerisinde bunu yazıyorum. Fx artı 1. Burasını aynen yazıyorum. Pardon 2. Fx artı 1. Elimizde fx fonksiyonu var. X'in yerine x artı 1 yazıldığına göre burada da x gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. 2 üzeri x artı 1 oldu. Burası 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2. Bunu şöyle açalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2 ifadesi geldi. 2 üzeri x'lerimiz gitti. Burası 2. Burası 2 üzeri eksi 2 ifademiz de 1 bölü 4. Ve payı aynen yazdık. Payda da ters çevirip çarptığımız zaman cevabımız 8 geldi. 15. sorumuzda 200 sayfalık bir kitabın basımında 4000 TL sabit maliyet, 2 TL ise kitap başına değişken maliyet verilmiş. X adet kitabın basım maliyetini veren fonksiyon. Şimdi fx fonksiyonumuz var, x adet kitap ama ilk başta sabit olarak 4000 TL'yi kesin veriyor. Bunun üzerine x tane kitap alıyor. Her bir kitap için 2 TL ödüyor kitap başına. X tane kitap aldığı zaman da 2x TL para ödeyecektir. Dolayısıyla bu maliyeti veren fonksiyonumuz da 4000 artı 2x olacaktır. 16. sorumuzda fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre f6. Şimdi fx fonksiyonunda x'in 6 olduğu yer burası. Y'ye karşılık geldiği yerde direkt x ekseni üzerinde olduğu için y'ye karşılık geldiği yerde 0'dır. G fonksiyonunda x'in eksi 4 olduğu yer g fonksiyonunda eksi 4 ile kesiştiği nokta burası. Y'ye karşılık gelen değeri de eksi 1. Yani 0 eksi 1 oldu burası. Burasını açalım. F, G 0. Öncelikle şöyle yapalım. G0 fonksiyonunu bulduğumuz zaman gx fonksiyonundan geçen x'in 0 olduğu yerde y'ye karşılık gelen yeri nedir? Gx fonksiyonu burasıdır. F'e karşılık gelen yeri deseydi burası olacaktı.
Gx fonksiyonunda olduğu için 0'ın y'deki karşılığı 2 oldu. Yani burası 2. F2 değerini istiyor şimdi. F2 değeri de nedir? Fx fonksiyonu zaten 2, ikisinin de ortak noktası. X'in 2 olduğu zaman f fonksiyonu y'si de 3 gelmiş. O zaman burası 3 olduğu için cevabımız eksi 1 bölü 3 gelmiş oldu. 17. sorumuzda gx fonksiyonun grafiği verilmiş. Şimdi bu değer için g0 fonksiyonunda burada nedir mesela? X'in 0 olduğu yerde y'si 4'ten geçiyor. Eksi x'in eksi 2 olduğu yerde y'si 0. X'in eksi 1 olduğu yeri bulabilmek için buradaki karşılığını bulmamız lazım. Onun için de bu fonksiyonun denklemini bulmamız lazım. Şöyle diyeceğiz. Doğrusal fonksiyonların denklemini bulurken x'te kestiği, yani şöyle diyoruz. X bölü x'te kestiği nokta artı y bölü y'de kestiği nokta eşittir 1 diyorum. Burada payda eşitlemek için burayı eksi 2 ile çarparsam eğer eksi 2x artı y bölü 4 eşittir 1 oldu. Eksi 2x artı y eşittir 4. Y'yi tek başına bıraktığımız zaman 4 artı 2x fx fonksiyonunun değeri oldu. Dolayısıyla pardon gx fonksiyonundayız. Gx fonksiyonunun değeri oldu. G eksi 1'i istemişti bizden. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman da 4 eksi 2'den 2 geldi. Yani buradan cevabımız nedir? 4 bölü 2'den 2 olmuş oldu.